Öyle bir hava estiriliyor ki son zamanlarda sanki biz bu hastaneyi kapatacakmışız gibi, bu hastane hastane olarak faaliyet göstermeyecekmiş. Bunların tamamı asılsız ve iftira ve yalandan ibarettir.
Abant İzzet Baysal Üniversitesi İzzet Baysal Eğitim ve Araştırma Hastanesi Merkez Ünitesi'nin kapatılacağı yönündeki söylentiler hakkında Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreteri Operatör Doktor Metin Tahaoğlu açıklamalarda bulundu.
Malumunuz dört ünitede faaliyet göstermekteyiz. Bunların bir tanesi merkez ünite. Şimdi merkez ünitede e, gündüzleri dedikodular niye yayılıyor, niye böyle bir şey çıkıyor onu bilmiyorum. Onun sebeplerine de çok fazla inmek de istemiyorum. O kısmı da bizi çok fazla da ilgilendirmiyor. Ancak mevcut olan fiili olarak bir şey var. Bu hastane hastane olarak hizmet etmeye devam edecektir. Her zaman da hastane olarak kalacaktır. Bunun e, başka bir alternatifi yoktur. Burayı kapatma gibi bir şey söz konusu değildir.
Söylentilerin asılsız iftira ve yalandan ibaret olduğunu söyleyen Tahaoğlu, burayı kapatma gibi bir şey söz konusu değildir dedi.
E, bu noktada bu açıklamayı yapma ihtiyacı duydum. Eğer bu konuda bir sorunuz varsa alırım sizi. Her nedense burasının sadece bir şey olarak değil, tamamıyla kapatılacakmış, devre dışı bırakılacakmış gibi bir izlenme ve bir hava yaratılıyor. Bu da bizi cidden, yani ben şahsen çok üzüldüm ve bu noktada da aynı hassasiyetleri taşıyan e, saygıdeğer büyüğümüz Ahmet Baysal amcayı da ben aradım. E, Ahmet Baysal Beyefendi ben orada aradığımda söyledim, izah ettim. Kendileri de bunu takdirle karşıladılar. E, çünkü onlara da çok farklı şekilde bilgiler gidiyor, çelişkili bilgiler gidiyor ve ortamı ve akılları bulandıran şekilde bilgiler aktarılıyor. Dolayısıyla en yetkili ağızdan duymanız, herkesin duyması en doğru cevap olacaktır diye düşünüyorum.
Bolu İli Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterliği tarafından düzenlenen basın toplantısına Genel Sekreter Operatör Doktor Metin Tahaoğlu, Tıbbi Hizmetler ve İdari Hizmetler Başkanı Uzman Doktor Abdullah Danışman ve Mali Hizmetler Başkanı Ali Rıza Zor, Hastane Yöneticisi Doçent Doktor Kamil Gürel katıldı.